Merhabalar, bugün size meme ucunun ölçüsü nasıl alınır ve kendimize uygun pompa başlığını nasıl seçeceğiz ondan bahsedeceğim. Pompa başlıkları farklı boylarda oluyor. Ee, ancak kendimiz için doğru olan boyu seçmek için iki yöntem var. Bir tanesi pompa başlığını e, makineye takarak ve pompa yaparken gözlemlemek. İkincisi de gerçek bir ölçüm yapmak. Özellikle sipariş verirken, e, internetten sipariş verirken deneme şansımız olmuyor. O yüzden e, öncesinde meme ölçümüzü, meme başı ölçümüzü belirlemek işimize yarayacak. Bunun için ihtiyacınız olan şey şöyle bir ölçüm tablosu. E, bunu açıklamalar kısmına linke bırakacağım. Ve bir makas. Burada tarif edildiği üzere bunu bir A dört kağıda çıktısını alıp kırmızı noktalardan, çizgilerden keseceğiz ve sonra burada görülen yeşil, e, çizgilerden de üzerine katlayacağız. Önemli olan, e, en önemli şey şuranın doksan iki milimetre olması gerekiyor. Bunu da bir ce-, cetvel aracılığıyla şöyle ölçerek gerçekten dokuz nokta iki santim ya da doksan iki milimetre olup olmadığını lütfen kontrol edin. Ve şimdi ölçüm aracımızı şöyle kesiyorum. Öncelikle kırmızı yerlerden kesmem gerekiyor. Çok dikkatli bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Ee, eğer evde yazıcınız siyah beyazsa, e, üzerinden şöyle kırmızı renkli bir kalemle de kırmızı çizgilerin üzerinden geçebilirsiniz. Geri kalan çizgiler zaten yeşil çizgiler. Sadece kırmızı çizgileri takip ederek kesim işlemimi gerçekleştiriyorum. Bu ilk parçası oluyor. Buradan da yine kırmızıları keseceğim.
Ve sonra şu yeşil kısımdan şöyle üzerinde minik minik noktaların olduğu yeşil kısımdan katlıyorum. Ve sonra bu iki parçayı birleştiriyorum şu şekilde. Ve sonra belki bir ayna yardımıyla aynanın karşısına geçerek şöyle ölçümü alıyorum. Bu ölçüyü mümkünse pompa yaptıktan sonra almak daha doğru. Çünkü pompadan sonra meme başı birazcık esniyor. O yüzden farklı ölçüm sonuçları elde edebilirim. Pompadan sonra ölçüyü al-, aldım. Mesela şu an ölçtüğümde tam olarak on beş, tam olarak bakın on beş milim geldiğini görüyoruz. on beş milimetrelik e, ölçüm bize e, meme çapını, meme ucu çapının ne kadar olduğunun bilgisini verir. Ancak pompa başlığı konusunda bilgi vermez. O yüzden burada linkini bıraktığım dokümanda sayfanın alt tarafında böyle bir tablo bulacaksınız. Mesela e, meme ölçünüz, meme ucunun çapını e, pompa sonrası aldıysanız ve bu bulduğunuz değer on sekiz milimin altındaysa pompa başlığınız on dokuz olmalı. E, yirmi milimetrenin altında bulduysanız pompa başlığınız yirmi bir olmalı. yirmi üç milimetrenin altında bulduysanız standart boy olan yirmi dört milimetrelik bir pompa başlığı kullanabilirsiniz. Bu şekilde e, ölçüm yaptığınız zamana göre, diyelim gebelikte üçüncü trimester'da e, ölçüm yaptınız. Bulduğunuz değere göre bu en üstteki satırdan da pompa e, başlığı ölçülerini belirleyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler.